Emre Bey merhabalar. Filmle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz? Senaryoyu ilk okuduğumda hiç heyecanlanmadım. Dedim ki bu film olmaz. Bu filmde de hayatta oynamam. yüz yirmi bin dediler. Hemen kabul ettim. Borç var, harç var. Ben tamamen parası için oynadım bu filmde. Yoksa ben kadroyu gördüm. O kadroyla halı saha maçı yapılmaz. Hele bu başroldeki gerizekalıyla ki bir yere ayrılma senin kafanı kıracağım. Ben çarşıda yürümem. Aynı filmde oynadım. Eskiden de sevmezdim. Şimdi tiksiniyorum bundan. Şey de diyemiyorum ki biz çekerken çok eğlendik, çok güldük, seyirci de çok gülecek. Neye çok gülecek? Bu gerizekalı filmin başından sonuna kadar kendini yerlerden yerlere atıyor. Buna mı gülecek seyirci? Buna gülecek olan seyirci affedersin açsın kendi gülsün. Sinemaya bir adamın kendini yere atmasına gülmek için para veren adama da ben acımam açıkçası. Bu filmden yüz yirmi bin lira aldım. altmış binini vebali üstümde kalmasın diye ihtiyaç sahiplerine dağıtacağım. Sinemaya da para vermeyin. T V'ye geçerse izlersiniz. O da satabilirlerse. Başka söyleyecek bir şeyim yok.